Koşmak özgürlüktür. İnsanlık tarihi bir özgürlük koşusudur. Deniz özgür olunca daha mavidir. Koşarken dağlar yüceliğini, toprak bereketini, insan kendini anlar. Kendi kalesine çıkar. Kendi limanına sığınır. Kendi kalbini dinler. Kendisiyle ve dünyayla buluşur. Dünya Mersin'de on beş Temmuz Demokrasi Şehitleri anısına koşuyor. İkinci Uluslararası Mersin Maratonu on bir Aralık'ta Mersin'de.
Sayın Valim, e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, geçen yıl yaptığımız Uluslararası Mersin Maratonu'ndan biz beş yıldız aldık. beş yıldız almak gerçekten kolay bir iş değil. Çok hümmalı bir çalışma istiyor. E, çünkü yolu kapatıyorsunuz, e, vatandaşı rahatsız ediyorsunuz, esnafı rahatsız ediyorsunuz. Yani birçok faktör içerisinde bulunuyor. Ama bizim için avantajı şu, Mersin'de tanıtma fırsatı bulabiliyorsunuz. Bu tip maraton organizasyonları ile, bisiklet turu organizasyonlarıyla tüm şehri tanıtma fırsatı buluyorsunuz. Belki bunun sayesinde tüm Mersin'in tarihi, turistik ve önemli yerlerini, önemli noktalarını gösterme fırsatı buluyor. Evet, tabii önemli olan bu organizasyonu tanıtmak. Bugün belki de bu yüzden toplandık buraya ama biz bunu sadece burada değil, kentimizin çeşitli yerlerinde on noktada kayıt standları kurup hem tanıtım hem de kayıt yapıyoruz. Tabii ki kendi resmi web sayfamız var. Web sayfamızın dışında da vatandaşlarımıza daha rahat olsun diye ve bu işi tanıtalım diye on noktamızda maraton tanıtımını ve kayıtlarını aldık. dokuz on bir Aralık tarihlerinde yirmi beş firmanın da katılacağı ve tüm Mersinli vatandaşlarımızın ziyaretine ücretsiz olarak açık olacak Mersin Maraton Fuarımız dokuz on, hatta maraton günü devam edecek. on birinde sabah saat ondan akşam saat yirmi bire kadar açık olacak. Bir önce bahsetmiş olduğum gibi web sayfasından, internet üzerinden kayıtlarını yapanlar ve bizim kayıt standlarında kayıtlarını yapan, e, sporcularımız bu fuar alanına gelip kendi kimlik numaralarını söyleyip biz onlara göğüs numarası ve tişört hediye edeceğiz. Yarışı bitiren herkese de hatıra madalyamız olacak. Evet. Şimdi tabii e, bizim dört kategorimiz var. Dört kategorimizden en önemli olanı kırk iki kilometre. Bu tabii bunu çok üst seviyedeki e, sporcularımız buna katılabiliyor. Çünkü bir maraton koşan bir sporcu yaklaşık beş kilo veriyor. E, dolayısıyla dünyada seksen bine yakın sporcu var. Türkiye'de iki yüz tane sadece maraton koşan var. Dolayısıyla maraton koşan bir sporcu en fazla yılda üç ya da dört tane maratona katılabiliyor.
İşte e, hummalı bir çalışmayla ben tekrar buradan hem Onur Kurulu'na, Sayın Valimize, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Sayın Rektörümüze ve e, Atletizm Federasyonumuza diyelim e, ve odalar, oda başkanlarımıza ve hemen her haftasını bu işe ayıran yürütme kurulu üyelerine huzurlarınıza tekrar teşekkür etmek istiyorum. Onların eseri e, şu an otuz Kasım, yani dün akşam saat sekiz itibariyle kırk iki, kırk iki kilometreye yüz doksan üç kişi, on beş kilometreye yedi yüz yirmi dört kişi ve halk koşusuna dokuz bin yüz otuz beş kişi. Şu an iki bin daha kayıt geldi. Bu rakam şu anda on bir bin yüz otuz beşlere geldi. Şu an aldığım bilgiye göre. Evet, ben tekrar teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Benim sadece yapabileceğim bir teşekkür konuşması olabilir. Adı dolayısıyla teşekkür ediyorum. on beş Temmuz Demokrasi Şehitleri koşusu olması dolayısıyla teşekkür ediyorum. Sayın Valime hem Avrupa Şampiyonu Kulüplerde hem on bin metre koşularında bize verdiği katkılardan dolayı, ayrıyeten maratona verdiği katkılardan dolayı teşekkür edebilirim. Sayın Belediye Başkanıma Tarsus Maratonu'ndan başlayan, gerçekten çok ciddi bir maratondu Tarsus Maratonu. Çok tercih edilen bir maratondu. Oradan buraya kadar bunu taşıması dolayısıyla teşekkür edebilirim. Siz değerli katılımcılara bu organizasyon için harcadığınız zaman için teşekkür edebilirim. Benim ilave etmek istediğim bir olay daha var. E, demin Vedat kardeşim söyledi. Boston Maratonu, Londra Maratonu, New York Maratonu, Tokyo Maratonu yüz bin katılımcıda kapatıyor arkadaşlar. Yani yüz bin tane katılımcıyı alıyor, yüz bin birini alamıyor. İnşallah biz de o seviyelere geliriz. İnşallah biz de o günleri görürüz. İnşallah bunu Mersin'de görürüz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Öncelikle Mersin'imiz açısından böylesine hayırlı bir hizmetin sunum toplantısında bizlere destek verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum. Sayın Valim, yıllar önce Tarsus'ta başlattığımız yarım maraton sevdasını iki bin on dörtten sonra Mersin'e taşımak istedik. Tabii Tarsus bir ilçeydi. Yarım maratonla başladık. Mersin artık bir bütün şehir. Bunun da tam maraton olarak devam etmesi, sürdürülmesi en büyük gayemizdi. Bunu başlatmış olmanın da mutluluğunu yaşıyoruz.
Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak geçen yıl ilkini düzenlediğimiz Mersin Maratonu, Avrupa Atletizm Birliği tarafından beş yıldız derecesiyle ödüllendirilerek Avrupa'nın en iyi maratonları arasındaki yerini daha ilk yılda almış bulunuyor. Bu yıl Mersin Valiliğimizin himayesinde demokrasi şehitlerimiz anısına Mersin'e Koş, Mersin'de Koş sloganıyla gerçekleştireceğimiz ikinci Uluslararası Mersin Maratonu'na biraz evvel de Vedat Bey'in belirttiği gibi katılımın geçen yıla göre çok çok fazla olacağı inancı içerisindeyiz.
Konuşmalarını yapmak üzere Valimiz Sayın Özdemir Çakacak'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz efendim.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, Atletizm Federasyonumuzun değerli As Başkanı, Ticaret Sanayi Odası Başkanımız, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, basınımızın değerli temsilcileri, değerli hanımefendiler, beyefendiler, Mersin'e koş, Mersin'de koş sloganıyla bu yıl ikincisi düzenlenecek olan Mersin Uluslararası Maratonu tanıtım toplantısına öncelikle hepinize hoş geldiniz diyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli konuklar, insanlar ve toplumlar arasında barış ve kardeşlik duygularının gelişimine büyük katkı sağlayan sporun en eski dallarından olan maratonun bu yıl daha geniş bir katılım ile düzenleniyor olmasından büyük memnuniyet duymaktayız. Sportif yönü yanında ilimiz ve ülkemizin tanıtımına büyük katkı sağlaması yönüyle oldukça önem verdiğimiz maratonun bu yıl on beş Temmuz şehitleri anısına düzenleniyor olması da maratona ayrı bir anlam katmaktadır. Bu vesileyle on beş Temmuz'da canlarını milletimizin birliği ve devletimizin bekası uğruna feda eden milletimizin kahraman evlatlarını bir kez daha şükran, rahmet ve minnetle anıyoruz. Böylesine önemli ve anlamlı bir organizasyonu aziz şehitlerimizin anısına düzenleyen Büyükşehir Belediye'mize, Atletizm Federasyonumuza ve maratona katkı sağlayan, destek veren, sponsor olan tüm kişi ve kuruluşlara teşekkür ediyorum.
Değerli konuklar, Mersin tarımdan turizme, sanayiden ticarete, ulaşımdan lojistiğe kadar tüm sektörlerde ülkemizin ve Doğu Akdeniz'in çok önemli bir kenti konumundadır. iki bin on üç yılında ev sahipliği yaptığı Akdeniz Oyunları dolayısıyla yapılan yeni spor tesisleri ve var olan spor tesislerinin yenilenmesiyle Mersin önemli bir spor kenti olma unvanını da kazanmış ve uluslararası arenada adından sıkça söz ettirir hale gelmiştir. Büyük başarıyla ev sahipliği yaptığımız ulusal ve uluslararası organizasyonlar, yerli ve yabancı basın kuruluşlarının ve sporun en üst düzey kurumlarının ilimizden övgü ile söz etmesini sağlamıştır. Hem Büyükşehir Belediye Başkanımızın hem daha önce konuşmacılar olan Federasyon As Başkanımızın belirttikleri gibi Mersin Maratonu geçen yıl birincisi düzenlenmesine rağmen uluslararası spor çevrelerinden ve Uluslararası Atletizm Birliği'nden beş yıldız alarak gerçekten e, haklı başarısını haklı olarak ortaya koyduğunu göstermiştir. Ve bu demektir ki her geçen yıl bu maraton uluslararası spor camiasında adından sıkça söz ettirecektir. Bizler kamu, yerel yönetim, meslek kuruluşları, sivil toplum örgütleri ve tüm Mersinliler olarak ev sahipliği yaptığımız organizasyonlarda sergilediğimiz ev sahipliğini, başarıyı daha fazla organizasyonun ilimizde düzenlenmesi noktasında da el birliği içerisinde çalışarak sürdürmekteyiz. Tüm kesimler olarak Mersin ortak paydasında el birliği ve işbirliği içerisinde Mersin'imize değer katacak her türlü etkinlik ve yatırımda da bir arada hareket etmekteyiz. Her zaman her platformda dile getirdiğimiz gibi Mersin her alanda sahip olduğu değerler ile adeta bir yeryüzü cennetidir. Bu nedenle tüm Mersinliler olarak tek yürek olarak Mersin'imizi daima daha ileri noktalara taşıma ve ulusal ve uluslararası arenada hak ettiği konuma ulaştırma hedefine kilitlenmiş durumdayız.
Bu tür uluslararası organizasyonların da Mersin'imize değer kattığına, tanıtımına büyük katkı sağladığına ve Mersinliler olarak kenetlendiğimiz hedeflere ulaşmamıza hizmet ettiğine inanıyorum. Bu nedenle Büyükşehir Belediye'miz tarafından bu yıl ikincisi düzenlenecek olan Uluslararası Maraton'un ilimiz tanıtımına katkı sağlayacağına inanıyorum. Barış ve kardeşlik şehri Mersin'imizin sıcak misafirperver halkı on bir Aralık'ta düzenlenecek maratona ve on beş kilometre koşusuna katılacak sporculara misafirperverliğimizin en güzel örneklerini göstererek adımıza yaraşır şekilde ağırlayacaktır. Maraton organizasyonu kapsamında düzenlenecek halk koşusuna da kadınından erkeğine, gencinden yaşlısına tüm Mersinlilerin adeta bir karnaval havasında, coşku içerisinde yoğun katılım sağlayacağına yürekten inanıyorum. Mersin Uluslararası Maratonu ilimizin ulusal ve uluslararası basında daha fazla yer almasını sağlayacak ve böylelikle Mersin'in tanıtımına da hizmet edecektir. Spor organizasyonlarının bir kentin tanıtımında ne kadar büyük önem taşıdığının bilincinde olan tüm Mersinlilerin böylesine anlamlı ve değerli bir organizasyonu da en güçlü şekilde sahipleniyor olmasından büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bu önemli organizasyonun düzenlenmesinde emeği geçen, katkı sunan tüm kişi, kurum ve kuruluşlara teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Maratonun Mersin'imize ve Mersinli hemşehrilerime, tüm spor camiasına, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Tekrar sizleri en içten duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz efendim.